Merhaba arkadaşlar, herkese yepyeni bir videodan beraberiz. Bugün sizlerle nasıl para kazanabileceğinizi göstereceğim. Bunun sitenin adı Çılgın Tavuklar. İsterseniz Çılgın Tavuklar yazarak, isterseniz benim referansımla girebilirsiniz. Şu referansa tıklarsam. Burada kullanıcılar, gördüğünüz gibi bonus sayıları. Bunu anlatmak gerekirse şu referansı ilk önce göstereyim. Şu referans linkini aşağıda bulabilirsiniz. Buradan bana referans yapabilirsiniz. Bakın sizin tavuk sayınız, kullanıcı adınız, tavuk sayınız ve toplam kazancınızı görebiliyorum ben. Ne diyor bak, yukarıdaki URL arkadaşını veya başka birini sisteme üye yaptır, sattığı yumurtaların %10'u sana hediye gelsin diyor. Bana %10'u geliyor. Size de ilk şey olarak 2000 akçe veriyor. Benim referanslığımla girersiniz. Eğer tek başınıza girerseniz bu akçeyi alamıyorsunuz. Ben de başkasının referansına girdim aslında. Onun için o şekilde. Pazara giriyorsunuz. 2000 akçeniz oluyor ilk başta. Siz iki tane, genelde iki tane pamuk alıyorsunuz. Kaç? 2000 miydi? Daha az galiba. Çünkü ben kızarık olduğunu hatırlamıyorum. 1000 akçe mi ne alıyorsunuz galiba? 1500 akçe alıyorsunuz. Evet, 1500 akçe. Bunu tam 1600 vermiyor. Yüzde kazanacak bir şeyiniz de yok. Onun için iki tane pamuk alarak başlıyorsunuz. Yani iki tane pamuk aldım. Şu an 210 tane yumurtam var. Yanlış girdim. Yem masrafınız var. Şu akçeden sürekli saatte bir 0,18 kesiliyor. Bu da yumurta saatlik üretim benim 180 şu an. 180 tane üretiyorum saatlik olarak. Şu an 0,15 kuruş, yani şu an 15 kuruşum var. 15 kuruş kazanabildim. Ben de 1-2 gündür daha şey yapıyorum. İsterseniz para yatırıp akçe satın alabilirsiniz. Akçe satın alma 2500 akçe 5 TL, 5500 akçe 10 TL, 11000 akçe 20 TL, 22500 akçe 40 TL, 47000 akçe 80 TL. Bu 80 TL'liyi alırsanız rahat günlük 1 lira falan kazanıyorsunuz galiba. Bir ayda 30 lirayı tamamlarsınız. 30-30 aylık 30-30 alırsınız. Sonra sürekli kazandığınız için bu 30, 30 60 90 zaten 3 ayda paranızı tamamını alırsınız. Ekstra 10 lira bile alırsınız. Ekstra 10 lira almış olursunuz. Yani tavsiye ediyorum ama mobil ödemelerde biraz sıkıntılı, bakın göstereyim. 2500 akçe 5 TL yazıyor ama burada 2500 akçe için 13 lira ödüyorsunuz. Çünkü saçma bir alım yeri.
Tavukların göstereyim bir. Bu benim kümesim, ilk önce onu göstereyim. 2 tane pamuğum var. Toplam 180 yumurta üretiyorum saatte. 210 tane yumurtam var. 2 tane tavuğum var. 3 tavuğunuz olunca akçe satın almaya başlayabiliyorsunuz sanırım. Başka ne göstereyim? Para çekme var bu da. 10 TL olunca paranızı çekebiliyorsunuz. Şu an para çek niye öyle yüklendi bilmiyorum. Siz ne kadar fazla zaman harcarsan fazladan yumurta kazanma şansınız artar diyor. Şu an benim bu kadar ödeme alabiliyorum. 0,09 TL ödeme alabiliyorum. O da en az 10 TL olması gerekiyor. Bakın bunlar da çekenler. 14 lira çekmiş Kalpazan diye biri. 30 TL çekmiş FMT 1976 diye biri. 19 TL çekmiş MY18 diye biri. Bakın adam bir 95 lira çekmiş Musti 21 diye biri. Başka? En çok çeken bu sanırım. Musti 21. Geri aktarım nedir? Bunu parayı isterseniz geri aktarabiliyorsunuz. Tavuk yaşam süreleri sınırsız yüksek. Eskiden sınırlıydı. Bir ay mı ne kalıyordu galiba bu tavuklar. Belli bir yaşam süresi falan vardı. Bir ay kalıyordu. Bir ay sonra ölüyordu. Yenilerini almanız gerekiyordu. Yani sürekli ilgilenmeniz gerekiyordu. Artık sınırsız. Yani hiç ilgilenmeseniz de devam ediyorlar yaşamaya. Bu pamuk en ucuzu zaten. Dur orada şeyden pazardan göstereyim bunu. Pamuk en ucuzu 600 lira 90 yumurta üretiyor saatlik. Ben de 2 tane olduğu için 180 üretiliyor. Saatlik 300 üretiyor. Bakın bir de şu pofuduk diye bir şey var. Bu saatlik 12.000 yumurta üretiyor. Ama bu ya 100 TL verip alıyorsunuz ya da şansınıza çıkabiliyor. Nasıl diyeyim? Çok fazla para harcarsanız bu siteye size bir tane pofuduk verebiliyorlar. Bu şekilde. Bu depo kısmı var. Depoyu böyle 250 akçe vererek yükseltiyorsunuz. Başta siz 2000 ile başlıyorsunuz. Ben 3000 yumurtaya kadar çıkarttım. Çünkü çok ilgilenemiyorum. Depo doldu. Bak 16 saatte bir falan depom doluyor. Şu 3000'likte 3000 olunca. Başta 2000 iken daha kısa sürede 14 saat mi 13 saat mi neyde doluyor. 16 saatte şimdi benim doluyor. Şimdi akçe biriktireceğim işte. Depoyu tabi artık arttırmayacağım. Gerek yok çünkü.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Kesiklik oldu. En son ne yaptığımı hatırlamıyorum. Bu depodan sanırım bahsediyordum. 250 şey vererek 250'lik arttırıyoruz deponun kapasitesini. Ben 3000 yaptım 2000'den. 4 kere yani yükselttim. Bu sırada yeni bir tavuk alamaz mıydım? Alırdım ama depoyu yükseltmeyi daha çok tercih ettim. Çünkü çok sık bakamıyorum. Tavuk daha hızlı yapsalardı daha hızlı bakamayacaktım. Sorun çıkacaktı. Artık bir dahaki şeyi şey yapacağım. Bir dahakine tavuk alırım. Hatta tavukları size tavsiyem en pahalı tavuğu alın. En pahalısı şu çilli. 25.000'e alınıyor. Ama bayağı bir üretiyor. Yani 4500 yumurta üretiyor. Kapasitesini 4500 yaparsınız. Saatte bir toplarsınız, toplarsınız, toplarsınız hızlıca. Günün 24 saatinde yaparsanız toplam günde 5 lira 6 lira kazanırsınız. Günde 5 lira demek zaten aylık 150 mi oluyor? Aylık 150 lira cebinize girer en azından. Yani bayağı da daha fazlasını yaparsınız yani. 5 lira değil de o zaman bir saatte bir saatte bir saatte bir toplaya toplaya 10 saat toplasanız deponuzda 4500 olacağı için her seferinde bir de akçe de kazanacaksınız ekstra. Bu şekilde çok iyi şeyler yapabilirsiniz. Para çekme, pardon. Buradan da TL'yi akçeye çevirebiliyorsunuz. Yani şuradaki parayı sadece sayısal değer kabul edilir. Kim ben çevirebiliyor muyum? 153 çevirdi. 1000 akçe çevrildi. Derken nasıl yani? Yok. Bu parayı çeviremiyorsa. TL bakiyenize %25 bonus da akçeye çevirin. Buradaki parayı isterseniz akçeye çevirip de tekrar şey yapabiliyorsunuz. Tavuk alıp da daha hızlı gelişebiliyorsunuz. Öyle yapmanızı tavsiye ederim zaten. Ticaret var bir de. Bunun ticaret boyutu var. Burada da ödeme puanı diye bir şey var. Bakın diyor ki akçe ticareti için en az 3 tavuğunuz olması gerekmektedir. Ticaretten ödeme puanı, şu ödeme puanınızı tam 1.00 yapıyorsunuz. Size 1000 akçe veriyor. 1000 akçeye bir ödeme puanı veriyorsunuz. 1000 akçe veriyor. Yani o şekilde. Başka ne anlatabilirim? Para çekenleri gösterdim zaten sanırım.
Bir de reklam ver diye bir şey var. Buradan da şuradaki parayı kullanarak reklam ver diyorsunuz. Reklam ekliyorsunuz burada. İnsanlar tıkladıkça yoksa bir şey mi? Tıkladıkça para kazandığımız mı? Bunu tam anlayamadım. Ya tıkladıkça para kazandırıyor ya da tıkladıkça paranız azalıyor. Hani birileri sizin sayfa o tıkla linkinizde açılan sayfayı görüyor sanırım. Ha yok, para, aynen. Reklam tipi diyor bak. İframe seçerseniz burayı boş bırakınız. Ha aynen. Para ödüyorsunuz da şeyiniz oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videoda.